Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane ve la husrane illa alez zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen velhikni bis salihin. Allahümme ya Rabbena a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme ya Rabbena erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ah. Allahümme ya Rabbena erinel batile batilen verzukna ictinabeh. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Cumalarımız mübarek olsun. Bizleri mübarek Ramazan ayına kavuşturan ve müminlerin haftalık bayramı olan Cuma gününde Allah'ın evlerinde buluşturan Yüce Mevlamıza sonsuz hamdü senalar olsun. Şükürler olsun. Lütfetti, ikram etti, bu değerli zaman dilimlerine bizleri ulaştırdı. Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirerek Allah'ımızın rızasını, Allah'ımızın sevgisini, hoşnutluğunu kazanmamız için ümmetine tavsiyelerde bulunan, nasıl ki gündüzleri oruç ibadeti bize farz kılınmışsa, Ramazan'da de teravih namazlarımızı, Kur'an tilavetlerimizi bizlere sünnet olarak gösteren, öğreten Fahri Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sonsuz salat ve selamlar olsun.
Peygamber Efendimiz bir mübarek hadisi şeriflerinde Cuma günü Cuma namazına gelişimizle alakalı müjdeli bir haber vermişti. Buyurdular ki, Cuma'ya en erken, en erken vakitte camiye gelen Müslümanlar sanki bir deve kurban etmiş ve onun etini fakir fukaraya tasadduk etmiş gibi sevap kazanırlar. Elhamdülillah. Müjdeler olsun. Cuma namazı için bu mübarek Ramazan gününde oruçlu ağızlarımızla, abdestlerimizle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdesine nail olacağız. Hadisimizin devamında buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, biraz daha sonra gelenler sanki bir büyükbaş sığırı kurban etmiş ve tasadduk etmiş gibi sevap kazanırlar. Biraz daha sonra gelenler bir küçük baş hayvanı kurban etmiş ve Allah yolunda tasadduk etmiş gibi sevap kazanırlar. Cuma'ya, ezana az kala gelenler sanki bir tavuğu kesmiş ve etini ibadet hayatını aşk ile yapmıştı. İbadet hayatını aşk ile, sevda ile şenlendirmişti. Hazreti Ayşe annemiz bir gün kendisine, Ya Resulallah, çok mu yoruyorsunuz kendinizi? Geceleri bu kadar namaz kılmanıza gerek yok mu? Gerek var mı? Siz Allah'ın en çok sevdiği kulusunuz. Allah'ı en çok seven kulsunuz. Ey Ayşe dedi. Ey Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Allah'a